Allah'ım. Aşık oldum. Eylem. Ne yapıyorsun?
İyi, niye?
Yani mesela yani neler yapıyorsun, neler yapmayı seviyorsun? Her gün yaptığın aktiviteler?
Nefes almak, yemek, uyumak.
Maşallah.
Kafan mı iyi senin?
Biraz. Sabahtan beri istemeden alkol alıyorum.
Tam ona mı yazıyorsun?
Bilmem yani... E, bana da garip geldi şu anda aslında ama çok güzel kızsın sonuçta. Bu akşam gözümü alamıyorum şu anda.
Hop!
Ne oluyor?
Hayırdır?
Hiç. Kafası güzel. Ufaktan bana yazıyor.
Kavga mı çıkartmam gerekiyor? Şu an ne yapsam bilemedim.
Çıkartsana lan! Ne yaptık sanki? İltifat ettik. Tipe bak! Dövüşün muhteşem olur ha! Gel, gel!
Lanman dedi. İstersen hafif omzundan it, adettendir. Ah! Of! Çenesini çarptı.
Ne oldu böyle ya? Ben istemem böyle kaba kuvvet olaylarını. İyi misin Bora?
yirmi bir Aralık'tan oluyor bütün bunlar.
Dişi gitti ya. Allah belamı versin, üç günde vermesin beni. <laughs>
Olur mu kardeşim? Allah senden razı olsun. Allah ne muradın varsa versin. Oh be! Allah!
Yok artık. Benim kafam bayağı iyi ya.
Anne ne yapıyorsun orada ya?
Oğlum yanaşma, kenara düşersin yavrum.
Yukarı mı çıkıyor, aşağı mı iniyor acaba?
Yukarı bakıp sonra aşağı bakarsan başın döner, böyle kalırsın orada.
Şovazlı, şovazlı, uğursuz. Gülistan Hanım, merdiven sağlamdır. Ben bir gece böyle ablama kızıp bu şekilde aşağı kadar inmiştim.
Nasıl inmişti?
Hatırlamıyorum. Kafam iyiydi. <laughs> Ben çok içiyorum ya. Eylem çok güzelsin.
Sus.
İnemiyor da çıkamıyor da ya.
Kedi yavrusu gibi kaldı orada. Ben dedim sana böyle radikal hareketler yapma diye.
Bağırma kadına Eylem ya.
Ama ben dedim Orçun.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.